Nihale uyandım ben.
Hı, iyi halt ettin. Bunu bile bir başarı sayıyor ahmak.
Ne mırıldanıyorsun lan pedallı dikiş makinesi gibi?
Ay ne mırıldanacağım. Sana da günaydın diyorum Kubat'ım.
Aha yaşasın vallahi çok şanslıyım ha.
Ne diye?
Ya baksana kahvaltı sofrası hazır değil. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte canın dayak mı çekti yoksa?
Ya Kubat'ım ya gözünü yiyeyim bir ayılayım değil mi? Bir günaydın de bir şey de yani. Hemen dayak hemen dayak yani.
Tamam işte lan ben seni döverken ayılırsın. Şimdi kalk delikanlı gibi dövüş.
Ha ha delikanlı. Kim lan delikanlı? Sen misin delikanlı? Delikanlı böyle olunmaz ki.
Ben ne kanlıyım lan o zaman?
Ha bir düşün bakalım, akıl var mantık var. Delikanlı adam hiç karısını döver mi?
Dövmez mi lan?
Vallahi dövmez. Tabii yakalarsa döver.
Gel lan buraya kurnaz apaçi.
Ah, ah Kubat'ım ya. Ben hep bunu yapıyorum Allah'ım Allah'ım. Niye koşamıyorum ki? Oynamıyorum ben ya.
Kızım sen koşuyorsun da ben geceden tedbirimi aldım ya.
Allah'ım sen ayakkabılarla mı yattın pis?
He ne yapayım yoksa nasıl yakalayacağım seni? Tazı gibi kaçıyorsun ya. Bana bak hazır mısın dayak yemeye? Benimle delikanlı gibi güzel güzel dövüş.
Tamam hazırım.
Niye kahvaltıyı hazırlamadın lan tembel hayvan?
<laughs> Şanslı hayvan desen daha iyi. Hadi git kapıyı aç bakalım İnek Şaban.
Konuşma lan. Kimse Kemal Sunal'ın yerini tutamaz.
Herhalde oğlum. Hadi hadi aç.
Ya bu da kim be sabah sabah? Bana bak bekle burada attığın her adım için ekstradan tekme yersin ha. Kimsin lan? Kimsin lan?
Benim lan ben. Başka kim olacak?
Oğlum gene mi sen geldin lan ruh hastası?
Özledin mi beni lan mitolojik hayvan?
La oğlum yürü git defol git vallahi çok pis döverim seni ha.
Yok ya. Nasıl dövermişsin mesela?
La oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Ağzını burnunu kırarım parçalarım lan seni.
Hadi oğlum hadi işe geç kalıyorum. Döveceksen döv.
Allah! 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 Döv lan döv döv. Lan ne biçim bir adam bu ya? Döv lan lan!
Şşt, dönün önünüze. Bir de arkanızı döndüğünüzü görürsem gözlerinizi oyarım ha.
Babacığım, ben doydum, kalkabilir miyim?
Nereye kalkacağına bağlı.
Ya işte şuraya oturacağım televizyon izlemek için yani bir sakıncası yoksa.
Ah canım yavrum benim. İmkansızı istiyorsun çocuğum.
Anneannem doğru söylüyor, duydun mu? Anneannem doğru söylüyor, duydun mu? Kalkarsın ya bahçeye çıkarsın ya da tavan arasına gidersin. O kadar, seçeneğini seç.
Aa, bu havada ne bahçesi Aslan? İyice abarttın sen de.
Bence bunları kilere kapatalım babacığım. Belki o zaman biraz sakinleşirler.
Ne alakası var ya? Ben zaten sakinim.
Ya affedersiniz ben bir çay daha alabilir miyim ya?
Hay hay. Hemen tabii tabii.
Otur lan yerine. Oturun lan yamyamlar. Oturun. Nereye kalkıyorsunuz? Otur! Çay verecek biri varsa o da benim yamyamlar. Oturun! O ben.
İşi yaptan bardağını al da gel çabuk.
Sağ ol kardeşim.
Bana bak. Ben mutfaktan gelene kadar arkasını dönenin kafasını ters çeviririm güvercin gibi. Anladınız mı?
Aslan amcacığım çay açık olursa ha?
Ne diyorsun oğlum? 5 yıldızlı otel mi lan burası?
Ya öyle mi? O zaman benim çişim geldi.
Efendim?
Yani tuvalete gitmem lazım diyorum.
Oğlum biraz önce gitmedin mi tuvalete? Bu nasıl kanal lan?
Sen üşeniyorsan damat, kızlar götürsün.
Götür usulü çalışmıyoruz valide hanım, kusura bakmayın. Burada tuvalete gidecek bir erkek varsa bir erkek yardım edebilir. Oğlum ne içiyorsun? Sulak yerde mi büyüdün sen ya? Ha? Getir şunları. Kalk sidikli kalk. Bana bak bu son olsun. Kalk.
Nasıl kalkayım aslan amca? Kucağına alman lazım ya.
Döverim bak seni. Ulan Ayben. Adam gibi çarpsaydın ya. Her işi yarım yamalak yapıyorsun yosun kılıklı. Adam gibi çarp. İz bırakma. Belim ağrıyor. Kalk. Temas yok. Oğlum şu belden aşağını biraz aşağı indir ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol. Ekmek aslanın ağzında, evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda, diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır, bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır çarşısına giderim, her günkü gibi pet shop'a girerim. Dedikodu kazanı kaynar özelim. Ben yandım sen yanma güzelim. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.
<coughs> Ay bu ara biraz detone ol. Şöyle söyleyeyim, şöyle bir repertuar yaptım. Hep şey oluyorum ya heyecandan.
Evet.
<laughs> Çok manyak bir şey. Açılışı Ajda'yla yapacağım.
Hangi Ajda?
Pekkan olan. Sonra Sezen'le devam ediyorum. Hangi Sezen diye sormayın. Bayıltırım adamı. Sonra böyle birkaç tane Hande'yle devam edeyim. Sonra Nazan, 3-5 Göksel derken 5-10 Şebnem. Ondan sonra kapanışı MFÖ'yle yapayım.
MF derken?
Mahmut, Ferruh, Ökkeş. Aptal!
Teyze bir şey diyeceğim. Bu şarkıların telifleri ne olacak?
Tipe bak ya. Senin telifin ne olacak kızım? Obama gibi geziyorsun ortada.
İnşallah sahneye çıkınca da böyle saçma sapan şakalar yapmazsın teyze.
Yok bebişim, şöyle şakalar yapacağım. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Kırlarda ko ko koşar oynarmış. Kaçırdık salağı.
Teyze bir şey diyeceğim.
De yavrum de.
Yarın bu şarkıyı söylesene.
Olmaz canım, onu bu akşam tükettim. Aptal, hadsiz. 3 kuruşluk beyniyle akıl veriyor bir de. Sinirlendiriyor beni ya.
Sinirlenme teyze, detone olacaksın, sinirlenme.
Çarparım ha. Ma, ma, me, mi, mo, mo, mo.
Seninkinin de ömrü tuvalette geçiyor, yazık.
Bu çocuk da sistit oldu galiba.
Herhalde. Çünkü bu kadar çok tuvalete gidilmez.
Anne inşallah bir numara çevirmiyorsundur.
İnşallah çevirmiyorumdur.
Bana bak bana. Bir daha çişim mişim geldi dersen gebertirim seni, anladın mı?
Aa, ne yapıyorsun ayol öyle ceset sürükler gibi?
Ceset sürüklüyorum.
Pes yani Aslan. Hasta çocuğa böyle mi yapılır?
Ne yapayım, cebimde mi taşıyayım lavuğu?
Ay dur ben sana yardım edeyim.
Hay Allah. Size de zahmet oluyor ama.
Ulan bana bak bana. Bugün 30 kere getirdim götürdüm, bir kere teşekkür etmedin lan bana.
Hay Allah. Size de zahmet oldu ama işte.
Hı, sözüm ona düzelttin yani.
Ah, gördün mü bak, her şeyin bir ilki vardır.
Evet ben hazırım.
Ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim bırak. Bakma lan sen de. Bilek spor. Geç bu tarafa. Kapat şunu.
Yardım ediyorum hayatım, etmeyeyim mi?
Ya kapat kardeşim, tamam sen bırak. Bakma lan bu tarafa. Bir şey gördün mü?
Nereye bak? Neyi gördüm? Asalet teyzem ne oldu ki?
Yok yok, tamam. Mevzu ben başka bir şey. Bak kalbimi indireceksin. Gözünü seveyim, yardım etme. Ben hallederim ya, tamam. Gel lan bu tarafa. Gel. Gel. Biraz ayaklarına yüklen bilek spor. Gel.
Yavaş yavaş halı. Ay.
Halıyı düzeltirsin. Geç şu tarafa.
Bana bak lan, senin de bu gece tuvaletin gelirse seni tuvalette uyuturum. Yarın 4 tane teker takacağım zaten. Vallahi bak. Bak hareketlen. Bismillah kalk sistem.
Hadi Kubat'ım kalk kalk kalk. Fazla oyalanmayalım. Bak yarın erken kalkmam lazım. Bir sürü işim gücüm var yani.
Neye kalkayım lan, ne istiyorsun?
Dur ben yardımcı olayım. Bir de buradan, bir de bu. Anlamadım yani nasıl yani neye başlayayım? Allah'ım Allah'ım sen bu gece beni dövmeyecek misin ki hiç?
Yok vallahi Nihale, hiç halim yok. Yat şuraya ya.
Aa yemin et. Ya bak kesin bir şapşırtma falan yapıyorsundur sen şimdi.
Kızım ne şapşırtması, gecenin bu yarısı işim gücüm yok. Seni mi şapşırtacağım ya? Yat zıbar şuraya.
Ay Allah'ım Allah'ım yani. Takdir edersin ki alışkın değiliz yani Kubat'ım. Ay teşekkür ediyorum. Binlerce öpücüğümü yolluyorum sana.
Ya tamam kes uzatma. Ben de alışkın değilim ama bu şamarı olanı beni mala çevirdi. Ne kadar yordu beni ya. Vallahi elimi kolumu kaldıracak halim yok. Ne sinerji, ne enerji, ne feng shui. Hiçbir şey bırakmadı ki.
Ha, yani ben şimdi sana diklensem böyle dayılansam kafa falan atsam senin beni dövmeye hiç halin kalmadı yani. Anlamış mıyım? Doğru mu anlamışım?
Doğru anlamışım manyak, çakal. Ne kadar akıllı zannediyorsun kendini. Seni dövecek kadar takatim her zaman var.
Ha.
Anam kim ki bu saatte?
Ay abimgiller falan gelmiş olmasın?
Kız gecenin bu saatinde abingiller dingilleri hiç çekilmez ha. Kim ola ki ya?
Bilmiyorum.
Git bak bakayım kim gelmiş.
Kubat abi!
Allah'ım gene o manyak gelmiş ya.
Ay ay ay. Hadi hadi git bak bakayım çocuğu bekletme yazık ne istiyor?
Ya ne isteyecek? Dayak istiyor bunun canı ya. Gece... Ulan bu sefer öldürdüm ha. Bitirdim, ağzını burnunu kıracağım ya.
Oh iyi madem. Ama bak böyle çok fazla gürültü falan yapmayın. Abimgiller şey zannedebilirler yani. Beni dövüyorsun falan zannedebilirler. Eve basabilir yani baskına gelebilir. O yüzden yavaş yavaş halledin işinizi.
Merak etme Nihale. Sessiz sakin halledeceğim vallahi.
Ay ne yapıyorsun? Adamı boğacak mısın?
Kız ne boğması ya? Piton muyum ben? Susturucu olarak kullanacağım ya bunu.
Ha, nasıl ben anlamadım.
Aha böyle Nihale bak. Koyacağım böyle. Bir koyacağım.
<laughs> Anladım Kubat'ım.
Heh. Geldim, geldim. Ulan ağzını burnunu kırdım. Bütün mahalleyi ayağa kaldırdın ya terbiyesiz.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.